Evet, bugün açtığım anket sonucunda kazanan taraf olan soygun numarasını sizlere göstereceğim. Aynı şekilde nasıl yapıldığını da göstereceğim. O zaman hemen açımız değişsin. Bakalım bu numara nasılmış? Bir gün dört tane arkadaş, yani dört tane vale bir banka soygunu için sözleşmişler. Bu dört valenin planı ise şuymuş. Bankanın kapısından girip ortaya konumlanmak. Bu dört vale bankanın kapısından girip ortaya konumlanmış. Şimdi elimdeki kartları temsil etmesi için üçerli bir şekilde ayırarak bankanın belli başlı noktalarına koyacağım. Gördüğünüz gibi. Bu dört valenin bir diğer planı ise tabii ki bankanın belli başlı noktalarına dağılmakmış. Birinci vale birinci bölgeyi almış. İkinci vale ikinci bölgeyi almış. Üçüncü vale üçüncü bölgeyi almış. Son vale de demiş ki ben de kapıyı tutacağım. Valelerin hesaba katmadığı şey kolluk kuvvetleriymiş. Kolluk kuvvetleri beklenenden erken gelmiş. Birinci vale kolluk kuvvetlerini gördüğü gibi arkadaşlarını satarak kaçmış. E tabii ki başkomiser de demiş ki tamam, en azından üç tanesini yakaladık. Başkomiser bir sorguya çekip bakmış ki hiçbir soyguncu yok. Meğersem bizim birinci vale arkadaşlarını satmayarak tüm arkadaşlarını yanında toplamış. Evet, numaramız çok güzel bir numara öncelikle. Bu numaramızı yapmak için tabii ki dört tane valeye ya da istediğiniz suite olabilir. Ve on iki tane rastgele karta ihtiyacımız var. Bu kartlar resimli kartlar olmasın, diğer türlü karışabilir. Böyle direkt düz kartlar olursa daha güzel olur. Öncelikle gösteriye başlamadan önce, daha doğrusu gösteriye başlamadan önce demeyelim de dört valeyi tanıtmadan önce bizim destenin en üstündeki üç karttan break almamız lazım. Ben break'i böyle alıyorum. Siz isterseniz böyle alın. Nasıl isterseniz öyle alın. Bu break'i istediğiniz şekilde alabilirsiniz. Bunun bir diğer yöntemi ise, evet, burada görmüş olduğum gibi valeler derken buradaki üç karttan toplarken bir break alabiliriz. Daha sonra bu üç kartı alıp böyle sayarak altına getiriyoruz. Dördüncü karta geldiğimizde direkt elimizdeki tüm kartları bırakıyoruz. Yerler pozisyonumuzu inceleyeceksek şu, valeler alta gitmiş oldu. En üstteki vale, üç tane rastgele kart, ondan sonra geriye kalan üç vale.
Diyoruz ki bu dört tane valenin bir planı var. Ya da istediğiniz sunumu kullanabilirsiniz. Kapıdan girmek. Bundan bahsederken ki bu arada şunu kullanabilirsiniz. Rastgele dört tane kart alıyoruz yani desenin üstünden. Bunların sadece bir tanesi vale. Bunları derken buradan bir karttan daha break almamız lazım. Okey, doğal bir şekilde aldık. İstediğiniz şekilde alabilirsiniz break'i. Kapıdan girecekler falan derken bu dört kartı break'in üstüne koyduk ve break'in üstündeki tüm kartları aldık. Yani toplamda elimizde beş tane kart oldu. Bir daha gösteriyorum. dört tane kart. İşte hikayenize göre değişir. Buradan break'i aldık. Break'in üstünden koyduk. Ve tüm break'ten aldık. Şu düzeltme hareketini kullanın. Ortaya konumlandılar. Daha sonra sizin sunumunuza bağlı. E, kart koyma kısmında şu şekilde oluyor. Bir tek başta bir dalaveremiz var. üç tane kart koyuyoruz derken buradan birinci kartı bıraktık. iki karttan break aldık. Yani iki tane kart koyuyoruz. Burada iki tane kart var. Burayı bir daha göstereyim. bir, iki, üç tane kart koyarken ben genelde şöyle alıyorum. Düzelttim. Kapı diyeceğiz ve kapıya koyacağız. Aslında olay bu kadar basit. Neyse, biz kapıyı iki tane kartla kapattık. Tabii ki burayı o kadar göstermeyin. Gerisi üçer tane kart koyuyoruz. Nasıl canınız sunmak isterse. Bu valelerin bir planı yok mu? Tabii ki var gibisinden bir sunum kullandım ben. Daha sonra elimizdeki beş kartı, daha doğrusu ortadaki boş beş kartı alıyoruz. beş kart olduğu için çok salaş hareket etmememiz lazım. Şu şekilde olacak. Elimizde dört tane kart olduğunu farz edersek üç kere saymamız lazım. Yani normalde dört olması lazım elimizdeki kartların. Bunu farz ederek bir, iki, üç dedik. Tek tek çektik. Çevirdik, kapattık ve kapının hemen sağ tarafındaki yere koyduk. Bu sefer elimizde üç kart kalması lazım. Bu demek oluyor ki iki kere saymamız lazım. Ama normalde dört kart var. bir, iki dedik, çevirdik, gösterdik. Buraya koyduk. Elimizde iki kart olması lazım ama üç kart var. Tek sayacağız. bir dedik, çevirdik, gösterdik, kapattık. Koyduk. Elimizdeki kartları hiç dokunmadan çevirdik vale diye ve kapıya koyduk. Numaramız bu kadar arkadaşlar. Yapılışı bu şekilde. Daha sonra istediğiniz gibi kolluk kuvvetleri geliyor. İşte bunları sorguya çekiyor. Bir bakıyoruz ki vale hepsini almış. Evet, bu kadardı.
Hadi o zaman kapanışa geçelim. Evet, nasıldı numaramız? Umarım beğenmişsinizdir bu arada. E, numaramız çok fazla sunuma açık. Hani birazcık hastayım, bu yüzden sesim kötü gelebilir bu arada, özür dilerim. E, numaramız çok fazla sunuma açık. İstediğiniz gibi sunabilirsiniz. Tünel mevzusuna da girebilirsiniz. İşte bir tünel kazacaklar böyle falan filan. Yabancı kanallarda tünel de çok kullanılıyor. Sorularınız varsa alta yorumlara yazabilirsiniz. Gönderilerde anket yapıyoruz. Videolarımız o şekilde çıkıyor. Gönderileri takip edebilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi o zaman. Adios.